Sağ tepeye gidelim ya. <clears throat>
Hmm. What would father say in a battle like this? Probably something sarcastic.
Oğlum ben toplu davet atıyorum bak, çıldırtıyorsun beni Eren. Toplu davet atıyorum bütün klan abicim, tamam mı? Geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum kimseye davet, anladın mı? Sanki ben atmıyormuşum gibi böyle bir de otuz kere söylüyor var ya, çıldıracağım ya. Çıldıracağım ya. Ben zaten klan görevi yapmanızı istiyorum ya sizin. Sizden daha çok ben istiyorum ya. Karronuz olsun diye. Salla klanın yedeğini medeğini. Karronuz olsun ya.
Take that shell!
Bakıyorum.
Fazla düşmemek lazım.
Allah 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 Allah. Pa kü. Bir kılmaları gör. Ne oldu ya?
Dur.
Yoldaş Mehmet Ünlü Er seksen bir hayret ediyor.
Penetrated them!
Hı, tamamdır işte bir ola bazen gelmiyor. Oyunun mallığı oluyor biliyor musun? Ben tüm klana davet atıyorum. Davet gelmedi diyorlar yani.
Gotcha! Get some rest. Triplex destroyed. Fuel range decreased.
O da oyunun harbiden yıllardır çözülemeyen saçmalığı yani, ben anlamıyorum niye çözemediler onu.
Straight.
Klana davet atıyorsun. Gitmiyor. İlerleyelim ya. İleri geri ileri geri, canım sıkıldı anasını satayım. Direkt de mühimmat atın zaten baba.
My track is hit!
Heh, aynen. Ne soktumun yatıcı ibneleri sizi.
Oh, don't be upset.
Bekle bekle, ömrümüz bitecek anasını satayım tepede.
I'm just better than you.
Yatıyorlar arkada ya.
Köpek gibi yatıyorlar, yapacak bir şey yok. Yani basacağım, bastım ne oldu zaten gördün. Zort diye gitti anasını satayım. Direkt bu cebe kaçtım. Evet, A P'ye geçeyim, yakpanzer açılsın. Lan dur. Dur. Dur lan. Lan dur. Hah. İki saat maymun gibi bakıyor ya soktumun Rhino'su. Maymun gibi seyrediyor bizi ya. Lan git. Çarpıçıyor.
<laughs>
Tamam, çıldıracağım ya. Oğlum takımda harbiden hiçbir hareket. Manti ne bakıyorsun? Ağzına sıçayım senin ya. Tam bir maymun ya. Oğlum git gez, bir boka yararsın ya. Vallahi bir boka yararsın. Git gez dolaş ya. Bir hava al oğlum. Yürü şuralara he. Ananı avradını senin manti gibi. Hay sizin gibi hafif tank oyuncularının alayına bırakayım ya. Alayına be.
Oğlum sen ne ayaksın lan?
Baba böyle maymunluk olmaz ya. Ya bu kadarı yok ya.
Yoldaş Twitch'ta sakçı malpasa oğlum sen ne ayaksın lan diyor.
Heh. Evet.
Tracking the target.
Sen sokayım beynine.
Take that. This one got away.
Oha, böyle bir şey yok ya. Böyle bir takım yok. Bekle Allah bekle. Bekle Allah bekle. Kepten maç alıyoruz anasını satayım. Kepten maç alıyoruz babacım. O şerefsizliği yapmam yani. Bu şerefsizliği yapmam yani, anladın mı? Kepten maç aldı. Topun evladı. Kepten maç aldı. Tövbe estağfurullah. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Dur bakayım. Hmm. Dark Dawn yoldaş, gördün mü maçı? B Z böyle bir makine. Yani kasmak istersen kas. iki bin yirmi beş asist yapmışız. beş bin hasar. Ha, Mehmet yoldaş gelmiş. <clears throat> Şu anda bir çarpan basmam lazım.